Geleyim mi yanına? Bu gitar mı?
Yok, bağlama.
Ne? Ağlama mı?
Bağlama, bağlama. Hiç duymadın mı?
Ha, çalabilir misin peki?
Pek değil.
Azıcık çalabilirsin belki.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama.
Keşke gelip burada çalsa, değil mi?
Nerede?
Ne güzel söylüyor.
Ya. Yine iyi. Sazı aldı eline. Ne zamandır hiç dokunmuyordu.
Zeze ikna etti galiba.
Herhalde.
Otur baştan yaz beni.
Keşke oğlu bu kadar uzakta olmasa. Onu görmek iyi gelirdi belki de, değil mi?
Gelmez mi ya? Gelmez mi be?
Otur baştan yaz beni.